Şimdi bağlı nota nedir? Bunu öğreneceğiz. Tahtaya bakalım. Burada gördüğümüz birlik nota. 4 vuruşu vardı. 1, 2, 3, 4. Burada gördüğümüz 2 dörtlük nota, ikilik diğer bir adıyla. 2 vuruşu vardı. 1, 2. Bu da aynı şekilde 2 vuruş. Bunların ikisini bağladığımız zaman bu bağ işaretiyle bunların değeri birlik notamıza, yani dörtlük notamıza, dört dörtlük notamıza eşit oldu. Bunu çalarken 1, 2, 3, 4 bütün yayda ayırmadan. Bunlar da bağlı olduğu için bütün yayda çalacağız. Şimdi keman üzerinde örneklerini görelim. 3, 4. Sessiz süremizi yapıyoruz. 2, 3, 4. Demin örneklediğimiz etütte eksik geçtiğimiz bir konuyu şimdi tekrarlayalım. Burada gördüğümüz La ikilik notanın sonunda burada bir işaretimiz var. Bu iki dörtlük sus işareti. Bu süre zarfında notamızı seslendirmeden bekliyoruz. Mesela örnek verelim. La. Tekrar başa dönüyor. Buradaki dönme işaretiyle. İkinci etüdümüzü seslendireceğiz. Burada dikkat edeceğimiz husus, üzerlerine teker teker itme çekme işaretlerini yazmadık. La telinde gördüğümüz aynı şekilde itme çekme terimlerini re telinde de uygulayacağız. Bu üzerlerine yazılmadan uygulamamızı, kavramamızı, alışmamızı sağlayacaktır. Şimdi ikinci etüdümüzü örnekleyelim. 3, 4. Gördüğünüz gibi ikilik notaları bağladık. 2 dörtlük esimiz var. Yayı baştan başlıyoruz. 3, 4 diye bitiyor. Şimdi üçüncü etüdümüzü örnekleyelim. 3, 4. Yayımızı kaldırıyoruz.
S, S diye bitiyor. Şimdi dördüncü etüdümüzü örnekleyelim. Hazır. 3, 4. Evet, bu şekilde. Şimdi bu egzersizlerimizde bir dörtlük notaları birbirine bağlamayı öğreneceğiz. Ve egzersizimizde iki dörtlük notalarla bir dörtlük notaların, dört dörtlük ve birlik notaların, iki dörtlük eslerin nasıl kullanıldığını, tellerin atlamaları arasında sesleri nasıl uygulayacağımızı göreceğiz. Burada birlik notamız, dört dörtlük notamız. İlk önce ikilik notaları bağladık. İkilik notamız üst yayda iterek re, alt yayda la sesleri. Tekrar la. Es'imizle birlikte iki sayarak tekrar başa dönüyoruz, çekerek başlıyoruz. Bu esnada burada yayı çekiyoruz. Yayımız aşağıda kaldığı için yayımızı tekrar kaldırarak başa dönüyoruz. İkinci etüdümüzde aynı şekilde buradaki gibi re ile la sesini bağlıyoruz. Aynı bütün yayımızda yapıyoruz. Mi la seslerini bağlıyoruz. Re sesi, üst yay, üst yay, bütün yay. Burada farklı olan bir şey, yayımızı itiyoruz burada. S'ten sonra yayımız zaten yukarıdaydı. Çekerek devam ediyoruz. S ve tekrar başa dönüyor. Çekerek başlıyoruz. Şimdi bu etütlerimizi keman eşliğinde görelim. Hazır. 3, 4. Yayı kaldırıyoruz baştan. S, S diye bitiyor. İkinci örneğimizi uygulayalım. Hazır. 3, 4. Evet, yayı bekletiyoruz. Şimdi çekiyoruz. S, S, başa dönüyoruz.
Bekliyoruz. Çekiyoruz. Es, Es bitiyor. Şimdi üçüncü etüdümüzde farklı olarak ikilik notaları bağlıyoruz her etütlerimizde olduğu gibi. Burada dikkat ederseniz bir dörtlük notaları birbirine bağladık. Bunların süreleri iki dörtlük notaları normalde çektiğimiz bütün yayda bir dörtlük notaları ikiye bölerek çekmiş olacağız. Yani mi, la, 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 re, re. Bunlar da her birinde bir vuruş içerisinde yalnız yayı bütün yay kullanarak çekiyoruz. Burada tekrar ikilik notamız Es, tekrar başa dönüyoruz. Dördüncü etüdümüzde farklı olan bir şey. Dikkat ederseniz bütün etütlerimizde çekerek başlıyorduk. Burada iterek başlıyoruz. Nedeni başta kullandığımız iki dörtlük Es. İki dörtlük S'imizi yaptıktan sonra 1, 2, iterek başlıyoruz. Yayı alttan yukarı doğru iterek başlıyoruz. Ondan sonra La sesini çekiyoruz. Mi, La birleşik. Burada Re sesini çekiyoruz. Sol, Re, Re, La, Mi, La. Hepsi bağlı olarak keman üzerinde örnekleyeceğiz. Şimdi hep birlikte kemanla birlikte örnekleyelim. Şimdi üçüncü etüdümüzü biraz yavaşlayarak daha dikkatli bir şekilde çalıyoruz. Hazırız. 3, 4. Burada gördüğünüz gibi ikilik notaların ardından bir dörtlük notaların nasıl bağlandığını görüyoruz. Başa döndük. Es, Es. Bu şekilde bitiyor. Dikkat edeceğimiz diğer bir husus da burada. Yayımızı çekerken sayıları tam olarak bölmemiz gerekecek. Şimdi dördüncü etüdümüzü örneklendirelim. Burada dikkat edeceğimiz bir şey, yayımız iterek başlıyor. İlk önce iki tane susumuz var. Hazırız. 3, 4. Es, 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 Es.